Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm. Vallahi Allah razı olsun. Aga da ekmek almaya gidiyormuş. Onu da ekmek söylemiş olduk. Ekmekçi gelmez gibi geliyor bana bugün. Gelirse sıkıntı yok. İnşallah gelir. Dün gelmemişti zaten. Dün elektrikler de biraz yoktu. Sonradan geldi. Çok şükür. Elektrik konusunda sıkıntı yaşamadık sonradan. Köyün yolu bu arkadaşlar. Şu an araç geçmiyor. Yani normal bir araba gidebilir, çıkabilir de hatta. Sıkıntı yok. Yolun durumu iyi. Yani biraz daha yağar inşallah. Bakalım. <coughs> Beni nereden dinliyorsunuz? Kimler var? Çukurören'den oralara selam olsun. Evet, tarlada. İyi kar. Gerçekten böyle fotoğraf çekilecek manzaralar. <laughs> İnsan özlüyor kendi köyünde karı. <clears throat> Karapınar Çaycuma. Cavit abi hoş geldin, sefa geldin. <clears throat> Çaycuma Karapınar'a selamlar. Evet, Musun'dan Anıl kardeşim. Aleykümselam. Buradan da Musunlu'ya, Musunlu mahallesine selam olsun. Nami Gezik izliyor. Nami abi Kıbrıs'ta mısın? Geldin mi? Çaycuma'da mısın? <clears throat> Herkese selam olsun. <clears throat> Suyumuz akıyor maşallah. Allah. Hiçbir hayvanın vurmasının taraftarı değilim arkadaşlar. 2 gram et alacağız diye hayvanın canını kıymayın. Tamam, ayrı bir zevk gibi gelir size ama bunun öbür tarafı da var arkadaşlar, unutmayın. Gel. Oo. Dur, sana da bir şey vereceğim. Bekle. Bekle sen orada. Bekle. <coughs> Evet evet. Anıl güzel yağdı maşallah. Niyazi amca kalkmış. Cavit abi. Kalkmış, hayvanlara bakmışlar, gördüm şimdi. Az önce gördüm onları ben. Kalkmışlar. Oh. Günaydın, günaydın Nami abi. Kıbrıs'tayım. Ha, Kıbrıs'tasın. İyi abi. <clears throat> Gez vallahi gez abi. Senden iyisi yok. <laughs> Kıbrıs'ta kar var mı? Orada kar yoktu da. Evet, köyden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bakalım. Ben daha kömür dolduracağım. Hayvanlara bakacağım. İş çok. <laughs> Köyde durdu mu çalışacaksın arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Cümleden iyi günler.